Yeni bir yıl, umarım herkes için, hepimiz için sağlıklı, barış dolu, huzurlu bir yıl olması temennisiyle başlayalım. Ancak eski yılı uğurladık. Tabii çok bir deprem de yaşadık. Can kayıplarımız oldu iki bin yirmi üç yılında. Ancak iki bin yirmi üç yılı siyaseten de unutulmayacak bir yıl oldu. Çünkü bir genel seçim yaşadık. Cumhurbaşkanlığı seçimi ve ikinci tura kaldı. Bir de özellikle iki bin yirmi üçe damga vuran siyasi bir gelişme de Cumhuriyet Halk Partisi'nde genel başkan değişimi yaşandı. iki bin on yılında göreve gelen, yine bir kurultayla gelen Sayın Kemal Kılıçdaroğlu kurultayda ikinci tura kalan bir seçimde Özgür Özel'i kaybetti ve C H P'nin de yeni genel başkanı Özgür Özel oldu. Yani ikinci turlar damga vurdu İzmir siyasi, Türkiye siyasetine. Hem Cumhurbaşkanlığı seçimi hem Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki değişim. Buradan başlayalım. Yani iki bin üç yılı Ender, e, neler öne çıktı sence de? E, bu iki seç-, bu iki anlattığım olay herhalde uzun yıllar hiç unutulmayacak seçimler oldu.
Zor bir yıldı ee, ama Cumhuriyetimizin e, yüzüncü yılıydı. Çok çok önemli bir yıldı bizim için. E, fakat yüzüncü yılımızı istediğimiz gibi e, kutlayamadık. İstediğimiz e, coşkuda kutlayamadık. Yani bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi de malum yaşadığımız büyük felaketti. E, altı Şubat depremiydi.
altı Şubat depremi değil mi?
E, altı Şubat depremi e, de elli bine, elli bin civarında vatandaşımızı kaybettik. Binlerce, milyonlarca vatandaş göç etmek zorunda kaldı, evsiz kaldı. Açıkçası tam bir e, e, felaket yaşadık, hani tabiri caizse. E, bir yandan hani bu e, kaotik süreci yaşarken hani çok da hani uzağında olmayacak tarihte de bir seçim yine e, süreci bizi bekliyordu. E, bir yandan da tabii e, siyasetin fay hatlarında da e, bazı değişimlerin yaşandığı e, bir yıl oldu. E, bu fay hatlarının zaten e, artık e, ya iktidar lehine ya muhalefet lehine dönüşeceği, kırılacağı bir e, zemin oluşmuştu. E, bu zemin iki bin on dokuz yılından, daha doğrusu e, referandumdan bu yana gelen hani birliktelik ittifak zemininde e, yeni siyasal alanların aslında açılmasına da yol açacağı bir süreç e, yaşandığını gördük. E, C H P kurultay kararı aldı, İyi Parti ittifakı dağıttı. Zaten hani e, Mart ayındaki bu altılı masa e, tartışmasında bir e, ufak da olsa bir masa sallanmıştı. Fakat sonrasında e, İyi Parti'nin e, direkt ittifak dışı hareket edeceğine dair e, kimi açıklamalar zaten gelmişti. E, bununla ilgili Akşener'in aldığı kararlar oldu. E, yeni e, bu ittifak içerisindeki bazı küçük partiler yine yan yana gelişleri oldu. Bunlar meclis grubu kurdular. E, sonrasında C H P kongre süreci e, tamamlandı ve orada da hani e, bir değişim yaşandı. E, Özgür Özel Genel Başkan oldu. E, bu şeyin içerisinde bu kadar e, kaotik, e, bu kadar siyasi hayatta da yoğunluğun içerisinde, gündelik hayatta da ekonomik krizin e, yaşamı yoğun bir şekilde etkilediği bir dönemde aslında biz yüzüncü yılımızı ağız tadıyla tam anlamıyla da yaşayamadık diyeyim yani.
Evet.